Smile and Learn. Merhaba arkadaşlar. Bugün iklim ne demektir onu öğreneceğiz. İklim ve hava durumu birbirleriyle çok yakından ilişkilidir ama farklı kavramlardır. Farkını biliyor musun? Hava durumu belli bir zamanda belli bir yerde meydana gelen atmosferik durumdur. Pencereden dışarıya bak. Şimdi hava nasıl? Soğuk mu, sıcak mı? Yağmurlu mu, bulutlu mu veya rüzgarlı mı? Çok güzel. Hava durumunu gözlemliyorsun. Buna karşın iklim, daha uzun bir zaman döneminde bir yerde meydana gelen atmosferik şartların bileşimidir. Örneğin Orta Amerika ormanlarında en etkili iklim tropikal iklimdir. Bu bölge yazın yoğun yağış alan sıcak ve nemli yerlerdir. İklimi etkileyen etkenler enlem, yükseklik, doğal yapı, yakındaki denizler veya deniz akıntılarıdır. Bu etkenlerden dolayı iklimi oluşturan ögeler, ısı, yağış, nem, basınç veya rüzgar bölgeden bölgeye değişir. Dünyada farklı türde iklimler olduğunu biliyor muydun? Çok geniş çeşitlilik vardır ve her birinin kendi özellikleri vardır. İklimleri sıcak, ılıman ve soğuk iklimler şeklinde ayırabiliriz. Gelin biraz daha bilgi alalım. Ekvatoryal, tropikal ve çöl iklimi sıcak iklimlerdir. Ekvatora yakın ülkelerde ekvatoryal iklim vardır. Bu iklim yoğun yağışa bağlı olarak nemli ve sıcak olarak bilinir. Isı normaldir. Ortalama yirmi beş derecedir. Tropikal iklim tropik kuşaktaki bölgelerde rastlanır. Yazın bol yağışın olduğu sıcak ve nemli bir iklimdir. Çöl iklimine Sahra Çölü, Arap Çölü, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğu bölgeleri veya Avustralya'nın büyük bölümünde rastlanır. Çok sıcak ve kurudur. Yağış çok azdır. Akdeniz iklimi, okyanus iklimi ve kıta iklimi ılıman iklimlerdir. Akdeniz iklimine Akdeniz kıyılarında ve bazı iç bölgelerde rastlanır. Yazın sıcaklıklar yüksektir, kışın ılımandır. Yağış çok yoğun değildir. Yaz aylarında nadiren yağar. Okyanus iklimine Atlantik Okyanusu ve Orta Avrupa'ya yakın bölgelerde rastlanır. Yazları ılık geçer. Bol yağışlı olur ve tüm mevsimlerde yağar.
Kıta iklimine Doğu Avrupa'da rastlanır. Yazları oldukça sıcaktır ve kışları oldukça soğuktur. Genelde yazları yağış olur. Kutup iklimi ve yüksek dağ iklimi soğuk iklimlerdir. Kutup iklimine Kuzey Avrupa, Kuzey Amerika, Rusya ve Kuzey Kutbu gibi bölgelerde rastlanır. Dünyadaki en soğuk iklim olarak bilinir. Sıcaklıklar kışları eksi on dört dereceden yazları on dereceye kadar değişir. Yağış çok azdır. Yüksek dağ iklimine dağların en tepe noktalarında rastlanır. Sıcaklıklar kışın çok düşük, yazları da ılıktır. Yoğun yağış olur. Geçen yüzyıllarda küresel ısınmanın, yani insan hatasından dolayı küresel sıcaklıklarda artışın bir sonucu olarak dünyadaki iklim değişmekte. İklim değişikliği dünyadaki tüm ülkeleri etkiliyor ve ekonomilerinde, insanların yaşamında ve tüm hayvanlarda olumsuz bir etkiye neden oluyor. Eğer acilen önlem alınmazsa gelecekte daha kötü sonuçlar olacağı tahmin ediliyor. Son zamanlarda bazı uygulanabilir çözümler üretiliyor. Gezegeni korumak senin ellerinde. Bu görevde bizimle olur musun? Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.